Canım dediklerimin gidişini izledim hep. Zaten hayat gidenlerden ve zamansız dönenlerden ibaretmiş. Mutluluk diye bir şey yokmuş aslında. Aşk, sevda, sadakat hepsi birer yalanmış. İnandığın şeylerin koskoca bir hiçten ibaret olduğunu görmek
Bu yarayı ta ezelden tanırdım.
öyle bir hale getiriyor ki insanı,
Bir kaşık araya kul etti beni.
gelenin de gidenin de hiçbir önemi kalmıyor.
Ben bu derdi yere çaldım sanırdım. Bir kuru çalıya dal etti beni. Ben bu derdi yere çaldım sanırdım.